Şimdi birkaç kişi incline press'le e, line press'i, bench press'i e, sormuş. Hissedemediklerini söylemiş. Büyük ihtimalle e, omuz açısı, kol açısından dolayı hissetmiyor olabilirler. Ben dumbbell'la göstereceğim şimdi. Bir kere dumbbell seçimi ön kolunuzun göğüse iletebildiği ağırlıkta olması lazım. Yani ön kolunuz çok güçlü değilse bu dumbbell'ı burada dengede tutmakta sıkıntı çekeceksiniz. Sıkıntı çekerseniz de bu göğüs kasları buradan bisepsinize geliyor. Yani buradaki açıyı tutturamayıp göğüs kaslarınızı tam aktif hale getiremezsiniz. Şimdi hareket şu. Hissetmeyen arkadaşlar şu açılara dikkat etsin. Burada şimdi pres yapmaya başlıyorum. Ama omuz kaslarımın mobilizasyonu bozmadan yapıyorum. Burada göğüs kasımın gerildiğini hissediyorum. Ensemi olanca koyarsam daha kolay daha kolay hissetmemi sağlar. Burada ittirdik. Göğüs dumbbell'ı birbirine yaklaştırabiliriz. Ama yaklaştırmadan önce göğüs kaslarımızı en şişkin haline getiriyoruz ve kanı oraya pompalıyoruz. İndirdik. Burada dengeyi sağlıyoruz. Hissetmiyorsak eğer dumbbell'ları biraz daha açıyoruz ve içeriye, dumbbell uçlarını içeriye basıyoruz. Buradan yukarı ittiriyoruz. Göğüs kaslarımız şişik. Yukarıya bastırdık. Göğsümüzü sıktık ve aşağı indirdik. Bir açıda şöyle. Şimdi yandan göremiyorsunuz. Dumbbell'ı arkaya atmak, bunu stretching yani esneme hareketini daha doğru oluyor. Esneme hareketi olarak oluyor. Biz pres yapacağız burada. Pres için de biraz içeriye alıyoruz ve şu iç açıyı çok iyi ayarlamamız lazım. Açarsak bu sefer omuzumuza daha fazla zarar verebiliriz ve hissetmemizi azaltır. Biraz kapattık. Yukarı ittirdik ve sıktık. Ensemizi, dumbbell'ları yukarı ittirirken ensemizi de maksimum aşağı bastırırsak göğsümüzü maksimum hissedeceğiz. Bir de line press aşağı yukarı sistemi aynı. Ee, ensemizi tam oturturursak, dirsek açısını aşağı ve yukarıya doğru kontrol edersek çok güzel bir göğüs antrenmanı, hisset, hissedilir bir göğüs antrenmanı yapmış oluruz. Ama en çok dikkat edilmesi gereken, çok ağır kilo alırsak burada dengeyi sağlayamayacağız. Sağlayamadığımız için, denge kaslarımız daha zayıf olduğu için pres kasını yapamayacağız.